Bir daha alabilir miyiz Hasan abi?
yedi nokta yedi büyüklüğündeki bir depremde eğer bu bina hasarsız olarak atlatmışsa aynısı ya da daha küçüğü olan bir depremde atlatmama ihtimali bindeliklerle ifade edilebilir.
Hı hı. Ay çok iyi.
Bu bir. İkincisi, yüz yılda bir meydana gelen böyle büyük bir depremde ve bu kadar merkeze yakın olmasına rağmen, şiddet değeri de çok büyük olmasına rağmen hasarsız atlatmışsa, bugüne kadar literatüre artçının ilk depremden daha büyük olduğu bir deprem tespit edilememiş.
Maalesef. Hı hı. Hı hı.
Artçılar yer değiştirebilir, çok spesifik noktalara gidebilir ama genel anlamda büyüklük itibariyle daha büyük olamaz. Bir puan aşağısı diyorlar. yedi nokta yedinin bir puan aşağısı altı nokta yedi, altı nokta sekiz büyüklüğünde bir artçı olabilir.
Hı hı.
Ama bunun tesiri daha çok hasarlı ve ağır hasarlı yapılarda sıkıntı oluşturacağı için incelemeler yapıyoruz.
Anladım.
Hasarsız binalarda bir daha böyle bir etki yapamaz. Bizim öğrendiğimiz
Anladım.